Kentin Hikayesi'nin ikinci bölümünden merhaba. Podcast serisinin ilk bölümünde 2024 yılında İstanbul'un doğal ve yapılı çevresine yönelik müdahaleleri kronolojik olarak aktarmıştık. Bu bölümde ise geçen yılın sonlarında çok da bilgi içermeyen özet haberlerden duyduğumuz Yenikapı'ya planlanan Kruvaziyer Limanı'nı konuşacağız. Haberlere göre 940 milyon 550 bin TL harcanacağı belirtilen proje yap işlet devret modeliyle ihale edilecek. Proje kapsamında inşaat çalışmalarının 24 ayda tamamlanması planlanıyor. 14 Ocak'ta yapılacak ÇED toplantısı öncesi konuğumuz Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şubesi ÇED Danışma Kurulu Sekreteri Mücella Yapıcı. Bu konuyla ilgili detaylara ne kadar hakimiz, bunu sizden dinleyelim.
Aslında gerçekten çok hakim değiliz. Çok fazla konuşulmadı bunlar biliyorsunuz ya da kamuoyuna lanse edilmedi. Özellikle bizim öğrenmemiz çok garip bir şekilde oldu. Biliyorsunuz İstanbul'da çok önemli bir alan Tarihi Yarımada. Tarihi Yarımada'nın sadece İstanbul ya da Türkiye için önemi yok. Bir de evrensel kültür mirası. Onun için Tarihi Yarımada'nın özellikle bu evrensel kültür mirası olan alanlarında sadece bizim kurullarımız değil, UNESCO'nun da işte Dünya Miras Komitesi, Türkiye'nin ICOMOS Milli Miras Komitesi, bütün bunlar da bu alanla ilgili ve bu koruma alanlarında dünyaca kabul edilen bir takım kriterler var. İşte bir takım özellikle evrensel kültürel mirasa etkisi olan hiçbir projenin de aslında yapılmaması gereken alanlarda burası. Bu noktada dünyada da yapılan bir uygulamalar var biliyorsunuz. Önce şey vardı bizim İstanbul Tarihi Alanlar Alan Yönetimi biliyorsunuz hala da var. Hala bizim hukukumuzda tam yerine oturmasa da işte UNESCO'ya devlet adına raporlar hazırlamakla yükümlü bir danışma kurulu var. Geçenlerde son danışma kurulu yapıldı. O vasıtasıyla da biz hani görüş hazırlamak için çalışırken UNESCO Dünya Miras Komitesi'nin Türkiye hükümetine ya da idaresine yazdığı bir takım raporlar var. Bu işte her sene yapılıyor, 2 senede bir yapılıyor. Bir takım komisyonlar ve komiteler toplanıyor. İşte ona baktığınızda bir maddesi, demek ki bu UNESCO'ya gitmiş, yani Dünya Miras Komitesi bunu konuşmuş. Yenikapı Cruise Limanı'ndan bahsediyor. Orada bir basketbol şeyi yapılmış. Yine aynı tarihi yarımadanın önünde bir Zeytinburnu'ndan daha ötede bir yerde daha bir kruz limandan bahsediliyor. İşte tabii ki burada Süleymaniye, Ayasofya yine bir şeyler var. Oradan konuya vakıf olduk. Bu ne demek yani diye. Şunu hatırlatmakla isterseniz başlayalım. Biliyorsunuz Yenikapı ve Maltepe dolgu alanları İstanbul'da yapılan en büyük kent suçlarından iki tanesi. Yani denizin doldurulması ve tüm hem ekolojinin hem deniz ekolojisinin hem trafiğin bir şeyin alt üst edilerek doldurulması, her ikisi de ciddi davalara ve eleştirilere söz konusu olmuştu. Bunun bir siyasi yanı da var. 2013 yıllarında bunlar başladı ve o sırada hatırlıyorsunuz Taksim Meydanı'nın kapatılması, Gezi direnişleri falan sırasında hani hiçbir zaman aslında gelen bu iktidar Taksim Meydanı'nı tekrar 1 Mayıs'lara açmasıyla tanınan bir iktidar, hani özgürlüklü olacaktı ama bir noktadan sonra Taksim Meydanı bir meydan olarak yasaklandı ve meydan olarak gösterilen Yenikapı dolgu alanı ve Maltepe dolgu alanı. Maltepe dolgu alanı bir kenara bırakalım. Orada da çok büyük tehdit var şu anda. Yani deprem bekleyen bir kentte hiçbir şeye uymayan, dolgu tekniğine uymayarak yapılmış bir dolgu alanı, her ikisi Yenikapı'da. Yenikapı'ya döndüğümüzde bir, burası tarihi yarımadanın, yani demin anlatmaya çalıştığım işte dünyanın da gözünün önünde olduğu ve takip edilen bir evrensel kültür mirası alanın coğrafyasını bile bozan, yani baktığınızda orada bir ur gibi görünen çok sağlıksız bir dolgu alanı var. Ve bu sağlıksız dolgu alanı bizim depremle bir randevumuz olmadığına göre bugün, yarın, öbür gün diye her an olabilecek bir deprem bekliyoruz. İnanın olunması en tehlikeli alan. Hatta 99 depreminde yaşayanlar varsa bilirler. Eski dolgu olmasına rağmen, o Maltepe taraftaki daha oturmuş dolgular olmasına rağmen polis zoruyla deprem zamanı insanlar o dolgulardan geri çekildi. Ama şimdi biz hem Maltepe'de de Yenikapı'da orada büyük kitlelerin, milyonların toplandığı şeyler yapıyoruz ve hatta ve hatta orada inşaatlar da yapılıyor bir takım kullanışlarda. Şimdi o dönem bu şeylerin yapılış biçimini size anlatmak istersem tam işte 2013-2014'ler o sıralarda bitirirken bir de biliyorsunuz bir kentsel dönüşüm furyası da vardı. Şimdi burada en büyük problem bu tür şeylerde, tabii depremden sonra da bu şeyde de yaşandı biliyorsunuz Maraş.
Bu inşaat atıklarının döküleceği yer. Bu maliyetli geldi. Yani bir takım Şile'de filan dolgu alanları, dolgu alanı dediysem hani hafriyat döküm alanları diyelim. O hafriyat döküm alanlarına gidip de şeyleri dökmek masraflı geldi ve bu alan Yenikapı ve Maltepe, Yenikapı Avrupa yakası için, Maltepe Anadolu yakası için hafriyat döküm alanı ilan edildi. Ve buradan sanıyorum milyarlarca paralar kazanan bir takım şeyler oldu. Şimdi daha oralara girmiyoruz. Gelen attı ve bu atıklar elenmedi, etmedi, altta kaya dolgu yok, hiçbir şey yok. O kadar kritik bir alan. Daha o zamanlar işte o dönemlerde de bir yandan da bir yandan da Galataport, işte bu Cruise liman meseleleri konuşuluyordu. Biz bunu duyduktu ve hatta şunu düşündük. Yani niyet okuma denilebilirdi o zaman. Ya bunlar buraya yine bir liman mı, kruz liman bir şey yapacaklar herhalde. Çünkü kruz limanlarda mesele şu, buraya gireyim mi burada bilmiyorum, çok da uzatmayayım. Mesele geminin gelmesi falan değil. Mesele Türk İmar Yasası'na büyük bir yolsuzluk diyeyim, hukuksuzluk, hadsizlik diyeceğim, ilave edilmiş kruz liman maddesidir. Yani siz herhangi bir sahile kruz liman dediğiniz zaman bizim kıyı kanunumuzda biliyorsunuz kıyıda yapılacak şeyler bellidir. Ancak bir liman yapacaksanız o limanın kendi teknik tesislerine dair şeyler yapabilirsiniz limanda. Ama kruz liman olduğu zaman ard alanında istediğinizi yapınız. Buyurun Galataport. Ticaret, hastane, otel, konut ne yaparsanız yapın. Şimdi bu kruz liman maddesine göre mesele kruz değil. Çünkü kruz olsa mesele hani bir kentin uygun bir yerine dünyadaki diğer örnekleri gibi bir yer yaparsınız. Ama bizdeki kruzlar, limanları maalesef Galataport'ta öyle. Şey gibi, gözümüz gibi bakmamız gereken hem doğal olarak hem ekolojik olarak hem kültürel olarak mesela şey de öyledir Galataport'un yeri. Boğaz'ın girişi, işte tarihi yarımadanın şeyi, kamuya açık bir alan ya da ne bileyim Karaköy Meydanı gibi denize açık o caminin şeyin olduğu meydanı böyle şeylerle, yüzer gökdelenlerle kapatırsınız ama asıl mesele arkada kullandığınız o ticari alanlardır. Bu kadar parantezi kapattıktan sonra şimdi Yenikapı'daki o korkunç şey bulamıyorum. Kambur demek istemiyorum. Yani bir coğrafyaya nasıl böyle müdahale edilir? Nasıl bu kadar bozulur? Öyle bir alanın yanına bir de kruz liman yap. Orayı da doldurarak, orada da bir takım inşaatlar yaparak oraya kruz gemilerini yanaştırmak, tarihi yarımada, evrensel kültür şey olan bir yer. Bir düşünün. Bu olamaz. Bu akıl alır gibi bir şey değil. Ve bu ne yazık ki büyük bir tesadüfen bunu araştırmaya başladık ve sonunda şöyle bir şey, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, herkese de öneririm, e-chat diye bir linki var. Hani bizim bilgilenmemiz direkt Çevre Şehircilik Bakanlığı üzerinden oldu. Oraya girdiğinizde düşünün bu şeye karşı, Cruise liman yatırımına karşı projeler hazırlanmış. Henüz plan ortada yok. Fakat plan ÇED raporunun içine saklanmış. Bir ÇED raporu hazırlanmış. Dolphen bir firma tarafından. Bu firma da zaten meşhur bir firma. Bunları yapıyor. Ankara'da, Ankaralı bir şeyde proje hazırlamış. Şimdi ÇED raporu, bir ÇED raporu hazırlanmış. Sanıyorum işte nihai ÇED raporu hazırlanacak. O da ocağın 14'ündeymiş. Şimdi bu gerçekten bütün kent halkını ilgilendiren, sadece kent halkını değil evrensel olarak da, yani düşünün, Dünya Miras Komitesi uyarıyor ve işte ICOMOS var, bizim kendi kurumlarımız var, kurullarımız var. Bunları çok ilgilendirmesi gereken bir şey ve bu konuda çok geç olmadan gerçekten kamuoyunun ve bütün ilgililerin gerekli şeyi göstermesi lazım. Bir şey daha söylemek istiyorum. Çok acınacak bir şeydir bu. Özellikle Yenikapı dolgu sırasında tabii ki bizim Mimarlar Odası olarak davalarımızı açtık ama en acınası şey de şu oldu. Kurullara başvurduğumuzda aldığımız cevap şu oldu. Bu kıyı kenar çizgisinin deniz tarafında olduğu için bu alan 2860 sayılı yasayla ilgisi yok dediler. Yani tarihi yarımada. Şimdi bu böyle bir şey olur mu? Bakın siz normal olarak bir kültür varlığının, ki bu diyorum evrensel değeri olan, yani altını çize çize söylüyorum, tarihi yarımadada bir yere bir dolgu yaptınız, işte silüet etkilenmiyor dendi, şu dendi, bu dendi. Peki şimdi siz buraya bu binaları yapacaksınız ve yüzer gökdelenler gibi Galataport'ta gördüğünüz gibi getirip bu gemileri buraya yanaştıracaksınız. Ondan sonra bir de bunların trafik yükü var. Bilen biliyordur İstanbul'u. Avrasya Tüneli'ni de hukuksuzca geldiniz, tarihi yarımadanın şeyine daldınız. Avrasya Tüneli'nin bütün zehirli atıklarını, işte egzoz atıklarını geldiniz 5 metre şeyle tarihi yarımada üzerine saldınız. Orada zaten inanılmaz bir trafik ve hava kirliliği oluşturdunuz. Şimdi o yetmiyormuş gibi hemen oraya bir de Cruise liman düşünüyorsunuz. Bunun adı en şey tabiriyle, yani vatan hainliği demiyor ama hani kültür hainliğidir, İstanbul hainliğidir. Şimdi işin kötü tarafı da İnsanların hukuka da şey kalmadı. Ama umarım bu kadar önemli bir olayda, yani dolgu üzerine dolgu, yanına dolgu, dolgu üzerine dolgu, bu gerçekten son derece rahatsız edici bir girişim. Umarım vazgeçer.
Haberlerde okuduğumuz kadarıyla 14 Ocak'ta bir çevresel etki değerlendirmesi toplantısı yapılacağı yazıyor. Sizin de dediğiniz gibi sadece İstanbul'u değil aslında deniz ekolojisini de etkileyen, çok büyük alanlara etki edebilecek pek çok faktörü içinde bulunduran bir projenin bu konuyla ilgilenen odalara soruldu mu?
Ama hayır. Yani bütün sivil toplum örgütlerine, halka duyurmanız lazım. Yani örgütlü kesimlere duyurmanız lazım. Dahası yani size dünya UNESCO'dan rapor geliyor. Yani o raporlarda var, o raporlar bende var. Yani 44. toplantısında çok açık beyan ediyor UNESCO Dünya Miras Komitesi Türkiye'ye yazdı. Fakat bu öyle bir ilginç bir şey ki UNESCO da bu noktada çok güvenilir de davranmıyor yani. Hani garip bir şekilde devleti işte uyarıyor, devlet onu ikna ediyor. Böyle garip bir saçma sapan şey var arada. Yani UNESCO da eskisi gibi etkili davranamıyor. Biliyorsunuz bir ara özellikle bu Haydarpaşa bu 2005 yılları sırasında İstanbul'un Dünya Kültür Mirası şeyden çıkarılması söz konusuydu. Tehdit altındaydı kültürel miraslar. İşte o zaman çok tehlikeliydi. Bu Haliç Köprüsü yapıldığında var ya, o boynuzlu köprü diyorduk ona. Orada bayağı boynuzlu köprüye müdahaleler edildi, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Yine Haydarpaşa konusunda bayağı bir etkileri oldu ama şimdi maalesef uyarmakla yetiniyorlar. Biz de uyarılara uymuyoruz.
Son bir soruyla o zaman bağlayalım bu konuyu. Siz ÇED toplantısına katılacak mısınız? İBB de bu tür dev ve israf denilebilecek büyük paraların harcanacağı projelere itirazlar gelişecek midir? Mimarlar Odası itiraz edecek midir? Siz de ÇED toplantısına katılacak mısınız?
Şimdi gayet tabii şu anda bizim hukuki olarak ÇED toplantısına katılmamız nasıl olur bilmiyorum. Bakacağız ona. Onu bilemiyorum ama hani öyle bir çağrı yok. Ama bir de resmi ilan var yani. Gidilebilir oraya. Tabii ki ÇED, nihai ÇED raporu çıktığında ÇED raporuna da davamızı açacağız. Plana da davamızı açacağız. Ama mesele şudur ki maalesef Türkiye'de artık çok çok uzun bir süredir bu kadar haklı olduğumuz konularda haklı olduğumuz da şuradan belli, biz bu davaları kazanıyoruz en nihayetinde. Fakat yürütmeyi durdurma kararı almadığınız zaman Yani plan askıya çıktı. ÇED raporunu dava ettiniz. ÇED raporu süreci dava devam ediyor. O arada plan askıya çıkıyor. Plan askıya çıkıp indiği anda, yani başkan imzaladıktan sonra inşaata başlanıyor. Ondan önce her şey bitirilmiş oluyor. Yani projeler, projeler tak. Yani sonuç olarak siz en büyük zararı o dava beklenmediği için davanı kazansanız da o yerinde gerçekleşmiş oluyor. Yani cinayet işlenmiş oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu geri getiremiyorsunuz çünkü kaybolan doğa kaybı. Mesela Yenikapı dolgunun aslında oradan derhal kaldırılması lazım. Ondan sonra iş şeye geliyor. Bu bir yapıysa yok milli varlıktı, şuydu buydu, aa yapıldı ne güzele geliyor. Bu tür dolgu alanlarda işte Kabataş'ta oldu biliyorsunuz. Daha beter bir şey çıktı hoş Kabataş'ta. Yok çevre kirlenmesi, onu nereye koyacağınız, bunu nereye koyacağınız, sonuçta o alan gitmiş oluyor. Sulukule'de böyle oldu, tarla hepsini kazandık. Onun için burada hem buradan mahkemelere seslenmiş olalım. Lütfen, lütfen. Yani ne olursunuz. Çünkü bilirkişi raporlarına rağmen, çünkü bilirkişi raporlarına hazırlanana kadar da oraya kazma vuruluyor. Mahkemelerimizin, özellikle idari mahkemelerimizin geleceğimiz için, yani çoluğumuzun, çocuğumuzun, İstanbul'un geleceği için çok açık olarak hukuka aykırı olduğu belli olan bu tür davalarda en azından mahkemeler bitene kadar yürütmeyi durdurma kararları vermesini talep etmek lazım. Bu talep de çok ciddi dillendirilmesi lazım. Yoksa tabii ki dava açacağız.
Biz de buradan bu projenin her aşamasını takip edeceğimizi ve gündeme getireceğimizi bildirerek bu yayını kapatmış olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.